Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Zayiat olduğunu söylerler.
Ben bycasus. Bu videoda sizlerle Call of Duty Modern Warfare'in dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar.
Peki neyin doğru olduğunu kim tanımlar?
Şimdi konuyu anlatıyorlar. Ne var ne yok. Evet.
Uçakta Başkan Vorşevski ve kızı Alena bulunuyor. Rusya Devlet Başkanı NATO delegeleriyle barış anlaşması görüşmeleri için Hamburg'a uçuyor.
Evet, Rusya ile Amerika anlaşma, barış anlaşması için oturmuşlar.
Hakikat sadece bir bakış açısı meselesi.
Öte yandan birçok Rus vatandaşı Zapeyev Havalimanı katliamından Amerika'nın sorumlu olduğunu düşünüyor.
Her askerin görevi masumları korumaktır.
Evet.
Ve bazen bunun anlamı iyi ve kötü olmakta yatar. Bu savaş sadece büyük ölçekli bir doğal seçilim olayı değildir.
Yine de şimdilik dünya bir nebze olsun huzur bulacak gibi görünüyor.
Şimdi
Bulduğum tek hakikat yaşadığımız bu dünyanın dev bir kibrit kutusu olduğudur. Geriye kalan tek şey ise birilerinin kibriti yakmasıdır.
iyi bir giriş valla. <laughs> Ne diyeyim. Andrei Harkov.
Moskova, burası Hamburg'a doğru ilerleyen komuta merkezi. Gökyüzü temiz. Tüm takım rapor verin.
Evet.
Takım bir, başkanın ofisi güvende. Takım iki, kargo bölümü güvende.
Türbülans üç Ekim saat altı, e, gece altı otuz akşam.
Takım üç, ön kabin güvende.
Andrei Harkov, Rus ajanı.
Hamburg'a iki saat sonra ineceğiz. Takım bir, inene kadar başkanla kalın.
Evet. Bu President Vorhevski başkan.
Benden bir cevap bekliyor.
Evet, biz ajanız muhtemelen. Başkana eşlik et. I don't Tamam, güzel.
Kimse etmiyor ki. Bu sebepten dolayı işiniz çok iyi.
Evet.
Hakikatleri.
Hakikatleri, the truth.
He has no choice.
The truth. Başka tercih yok. Başkan benim. Evet, burada bir suikast gibi bir şey mi olacak galiba, onun gibi. Şimdi burada ne diyor? Savunma pozisyonunu al. Başkan eşlik et. Tamam.
Sili.
Şöyle şurada duralım. Başkan diyor. President. President. Evet, uçaktayız arkadaşlar. Ajanız muhtemelen. Baylar, sadece iki seçeneğimiz var. Savaş veya barış. Hayat veya mamat. Memat. Çocuklarımızın geleceği için Batı ile barış sağlamalıyız diyor Rusya Başkanı. E, Vasil Zhukov düşmanlarımızla uzlaşmaya varacak zamanda değiliz diyor. Düşmanlarımızı onlarla dostluk kurarak yok ederiz. Farklılıklarımızı kaldıramıyorsak en azından farklılıklarımızı. Silah sesi. Kok. Başkanı korsanlar girdi diyorlar. Şu başkana yakın duralım da. Nerede bu prezident? Heh, tamam şurada.
İçeriye girenler başkanı güvenli yere götür. Tamam, biz başkanı koruyoruz değil mi? Doğru. Ajanız ama koruyoruz. Ee, anladığım kadarıyla bu. Güvenli bir yere götür. Güzel. Şunu alacağım. Nerede o? Lan. Çekil önümden. Ha. Tamam. Savaş ise savaş, barış ise barış demiştik. Ve gelenleri indirmeye başladık bile. Oo. Türbülans. Oho. Ne hale geldik. Arkadaşlar. Oh my gosh. Yok böyle bir şey. Of, ne biçim çakıldık be. Oğlum başkan yaşıyorsa var ya, ben bir şey demiyorum daha. Adam ölmediyse ben <laughs> adımı değiştirmem gerek. Kokpiti, kokpit, kokpit, çabuk la koş kardeşim benim, bakma bana öyle. Ben size bomba atardım da patlatırdım burada hepimizi, dua edin. Tamam. Yavaş yavaş, sakin sakin, dikkatli dikkatli alıyoruz. Güzel. Şunu da alacağım. Evet budur. Ama bak gördüm bir tanesi orada. Ne haber? Çok güzel. Uçağı severim. Uçakla savaşmayı da severim. Problem yok benim için.
Bastırmaya devam et Karkov.
Tamam. La bırak Reyne'yi.
Güvenli odaya götürmeli.
Kız gidiyordu az kalsın ya.
Devam edin Sayın Başkan.
Öldün mü? Aman ölme. Ha bu kız, e, başkanın kızı.
Temiz. Kız güvende.
E, kız güvende diyorlar. Baba evet, başkan da burada. Problem yok.
Başkanı güvenli odaya götürün. Karkov, Fedorov gidiyoruz.
Harper, Bederov gidiyoruz. Gidiyoruz. Nasıl bir iniş tam olarak? Merak ettim şu anda. Çünkü çok acil bir oldu. Hayır, hayır. Yeter lan artık, yeter. Ölmeyi hak ediyorsunuz. Oh my god. Ne oluyor? Hayır, düşüyoruz beyler. Gentlemen, düşüyoruz şu anda. Evet. Parçalandı uçak. <laughs> Uçak parçalandı. <laughs> Uçak parçalandı. Uçak kırıldı beyler. Dedim ama ben. Yani iyi bir iniş olmadığını tahmin etmiştim. Sordum hatta. Nasıl bir iniş? Böyle iniş mi olur arkadaşlar? Bu tuzak. Ee, bunu da söyleyeyim tahmin ettiğim gibi. Tahmin ettiğiniz gibi. Ölmedik. Yaşıyoruz. Kalkalım. Bana Call of Duty Modern Warfare'deki nükleer e, sahneyi hatırlattı.
Come on, Agent Harper. We have to find the president.
Kesinlikle President'ı bulmamız lazım. President.
Yani bu kadar yavaş gidersen bulamayız ama. Hadi hızlı biraz daha. Koşalım biraz daha. Hop. Hop, tavşan gibi sekiyoruz. Uçak yani saçmalık da neyse. <laughs> Uçaktan sağ kurtulduğumuz için memnunum yine de. Bunlar korumalar. Biri de kızı, kızı da burada. Şu an olayı çözmeye çalışıyorum ama.
Olduğundan emin olun. Tarkov benimlesin. Başkanı bulmamız gerek.
Tamam, başkanı buluruz. Yani nere- kesin aldılar onu. Ben size söyleyeyim. Onu gö- gö- kesin biz şu an arıyorsak başkanı ya öldü ya av. Patladı.
Kurtarma helikopteri orada.
Tam olarak nereye gideceğiz? Hadi ama.
İlerleyelim Markov.
Nereye gideceksek gidelim, böyle olmaz. Burada beklemenin bir anlamı yok. Kaldırın hadi. Tamam. Arkadaşlar çok kabus gibi ya.
Ekip gerekiyor. Ajanın durumu hiç iyi değil.
Durumlar hiç iyi değil.
Tarkov, harekete geçmemiz gerek.
Tamam.
Acilen buraya tıbbi ekip gerekiyor.
Takviye ekip istiyorlar. Ajanın durumu hiç iyi değil diyorlar. Alena diye bir kız var. Burada başkanın kızı. O da e, korunması gerekenler arasında yine. Seni mi kıracağız? Al bomba.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Bizde her şey var. Mermi değiştirene kadar. Şöyle şunları da aldım. Tamam. Güzel. Nasılsınız beyler? Gentlemen. Şuraya da bir bomba. Salla gitsin. Tamam. Karda e, büyük savaş. Siyah kot. Kötü durum. Çok kötü. Beyler president nerede? President. Nerede işte? Hani nerede? Görem... Aha başkan. Lan neredesin sen? İki saattir seni arıyoruz.
O güvende efendim. Sizi şimdi götürmemiz gerek.
Bir olay var. Burada.
Başkanı içeri alalım.
Evet. Burada abi burada bak kesin ne olduğunu biliyorum. Kesin bak. Görev başarısız ne alaka? Makarov. Bizi vuracak kesin. Vurma bizi. Vurma.
Yaralandın mı ey?
Tuzak demiştim.
Yaralan
Tahmin ettim aslında ama.
Makarov e, barışı e, istemiyor. Çıldırmışsın diyor. Rusya tüm Avrupa'yı yerle bir etmek zorunda kalsa da zapt edecek fırlatma kodlarını istiyorum Sayın Başkan diyor. Asla alamayacaksın diyor. Hakikatli adammış başkan. Herkesin bir zayıf noktası vardır. Kızı bulun. Vuralım lan şunu hadi. Ya adam vurdu bizi ya. Vuralım derken vurdu. Evet arkadaşlar, Call of Duty Modern Warfare'in dördüncü bölümünün sonuna geldik. Ee, kanalımıza abone olaraktan bize destek olabilirsiniz. Ee, serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.